Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miniworld'da kuzenim şehrine devam ediyoruz. Hemen yanım, yanımda kuş var. Kuşumuz var. Neyse. Kendi şehrime başka neler yapayım arkadaşlar. Onu da yorumlara yazın bu arada. Kuş ötüyor. Ay bayağı bir büyük oldu la. He kardeş. Kral Mustafa. Ne oluyor lan? Yaptı. Sabah olsun, ben geliyorum. Arkadaşlar hemen geri geldim. Ne oluyor? Kuş ötüyor. Gene kuş ötüyor. Gene. Şehrimi McDonald's yapacağım. Siz demiştiniz. Şey, kuzenimin şehrini yaptığım gibi McDonald's. Arkadaşlar size uçan ev yapmaya göstereceğim bir videomda. Uçan ev. Manyak değil. Siz kuşu boş verin. Kafanıza takmayın. Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hemen yapalım. Altı bayağı bir uzun olacak. Bayağı bir büyük oldu. İçini ben tabii ki de proluğumla halledeceğim. İki dakika olmuş. İçi benim proluğumla halledile, halledilebilir. Proluğum. Yeah. İçini ben yapacağım sizlerle birlikte. Kuzenim kaç kat yaparsa ona göre yapacağım. Video uzun olsun diye yapıyorum. Uzun olsun. Bunun da biraz sıkıcı olabilir. Üzgünüm. Şöyle. Ya yine yanlış koyduk.
O üç dakika olmuş. Video hiç uzun olmuyor. Video biraz hem uzun olsun hem de kısa. Orta yani. Yani çektiğim video vardı, sildim onu. Neden? Çünkü çok kısaydı, gereksizdi. Abo, iyi çekildik. Hayır, onu ben koyayım. Ya ben koyacaktım. Kırayım ben koyayım. <laughs> İl, inat et, inat ettim, inat. Alo. Ne yapacağız? Dedi, ben cevap yazıp geliyorum. Evet, aa ada öyle yapıyor. Ne yapacağız diyelim. Ben de hemen ağlayayım. Ee, <laughs> hemen ağlıyor. Neyse sus. Neyse ben programla yaparım. <laughs> Her şey programla diyorum. Büyük olsun. Kuzenim iki çok büyük, benimki çok küçük. Ben de yavaştan çok büyük yapmaya başlayacağım. Oha. Oho. <laughs> Şöyle. Şöyle arkadaşlar yapmaya başlayalım. Tam denk geldi mi bir hiç fikrim yok. Evet, tam denk geldi arkadaşlar. Bam. Abi bu iki kat olur lan. Ben iki kat yapacağım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Kuzenime bir şey yazıp. Ve evet yazdım, ben öne yapacaktım. Bir şey anlamadım. Lan böyle takılı kaldım. Lan böyle. Heh, güzel. Bence böyle olsun. Şu iki böyle ikinci kat olacak. Diğerlerini camdan yapacağız arkadaşlar. Kuş ötüyor. Ötmesine hiçbir fikrim yok. Kuşlar hakkında çok şey bilmiyorum.
Neyse. Obo çakıştık. Böyle çıkışalım. Biz burayı halledip gelelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, geri geldik. Hemen. Ay benim koyduğum yerlere koyuyor ya. Neyse. Ama yine yardımcı oluyor. Bir dakika, bir dakika sonra bitir. E, bir dakika oldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoş. Bu, bu videoda hastaneyi bitiremedim. Bu videonun baş bir sonraki videoda gösteririm. Hoşça kalın. Bay bay. Like atın. Kanalıma abone olun.